Dövüyor değil o koridoru ama eşyalar bitmeye başladıkça Gnar yan koridorda kazanmaya başlıyor.
E, menzillilere gelen omurga kıran zayıflatmasından sonra özellikle ne durumdadır?
Ben açıkçası yani şu noktada Gangplank görmeyi çok beklerdim. Hmm. Yani Gangplank'e gitseler hem şunu sağlayacaklardı. Bir yeri kesin outscale edeceklerdi. Yani şansı yok orada outscale olmamak gibi. E, Renekton'u yenecek koridor aşamasında. Her şeyiyle bu takıma çok büyük artı sağlardı. Zaten sert savaş başlangıç mekaniğinde Alistar'dan almışlardı. Ben açıkçası Renekton'u daha sağlıklı buldum. Çünkü Gnar'a gittiğiniz zaman etrafından oynanabilecek bir pencere var. O pencerede kim var? LeBlanc var abi.
O tuzağın sayısı iki kişiden dört kişiye çıktı. Ve Mojito'nun bundan haberi yok.
Mojito.
Gö- görecek. Mojito onları daha önce görecek ama reaksiyon gösterebilecek mi?
Şimdi gördü.
İçeri doğru Kireas girdi. Sıçrayı aldılar Mojito'dan. Bir de totem bıraktılar oraya. Kırmızı güçlendirme şimdi alt koridorun yetişmesi lazım. Focus ve Zergsting'in yavaş adımlarla oraya doğru geldiğini görüyoruz ama yetişmeleri imkan dahilinde değil ama kapanacaklar. Önce Mojito'yu alırlarsa ilk kan almaları anlamına gelir.
Sıçrası yok, sıçrası yok.
Sıçrası yok, az önce kullanmıştı. Kırmızı güçlendirme belki sıfırlandı ama Five Ronin adına güzel bir başlangıç. Arkadan da Luka Köfte'nin sayı avantajını sağlamasını engelledi. Hatta Köfte'nin canını da yaktı.
Ki orada köfte canının büyük bir kısmını kaybetti ama Zergsting Focus hala buraya oynamak istiyor.
Yalnız burada yani skor almaktan ziyade rakibin zamanını çalmaya yönelik bir hamle olsa gerek. üçe iki kafa attılar oraya.
Herkes seviye bir.
Üst koridorda Crazy ile Hoon hiç olaylarla e, uğraşmadılar bu arada. E, Mojito içeri girdi.
Kule altı mı?
Crazy de içeri girdi. Galatasaray bu kule altlarından çok çektiler burada yalnız. Yani daha fazla içeri gitmeyecekler. Her maç bir tane yapıyorlar bundan.
<laughs> Meganar olmaya da çok yakın oldu. Hemen zaten hiddet barını doldurmak için minyonların üstüne atıldı. Yani şu an Mega <laughs>
Ya Crazy'nin e, öfke barı da yeterince dolu değil ama sonunda yani bin kez denerseniz bir şeyi başarıyorsunuz demek ki yalnız Kireas içeride.
denedi, denedi. Bir dakika, bir dakika.
Kule altında skor vermemiş olsalar da devamında skoru kaptıracaklar.
Sıçrası yok.
Birebir bir değişim.
Yalnız Five Ronin şu ana kadar hem e, aldığı kararı uygulama konusunda hem de rakibin aldığı karara karşı verdiği tepkide hiç fena iş çıkarmıyor.
Yalnız Kireas şimdi çalıya girdi.
Ama
Zergsting'den bu arada destek yardımı geldi. Hu'nun orada Zergsting'i geçip Mojito'yu alma ihtimali pek var gibi gözükmüyor.
Zergsting.
Zergsting önce derisini yüz attı, sonra ölüm cezası attı. Mojito'yu oradan çıkarttı. Şimdi Crazy oraya geliyor yalnız. Arkadan Slot'un da geldiğini göreceğiz. Son hafta biraz kontrollü mü olur?
Oo, çok ters bir açıdan geliyor.
Kireas alt koridora söylediğin gibi çok iyi bir açıdan geliyor ve Slot Zergsting'le beraber başladı bu aksiyona. Andrei'nin yalnız pozisyona girmesini engelliyor, verdiği hasarla Focus. Kireas geldiği gibi de burada direkt olarak skoru alacak. Zergsting düştü. Focus havaya sıçratıldı. Hasar Rikatya yayılımı geliyor. Sıçradı attı ama kurtuluşu yok.
Düz vuruş. Kule.
Kireas da düşecek. Ve bir kule altı daha.
Ulti açıldı.
Galatasaray taraftarları suratlarında dehşetle izliyor tahmin ediyorum bu pozisyonu. Sersemletme geldi. Hun ama Meganar'a dönüşmedi.
Yine sonuçta da burada herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayacaklar. Rahat bir ejder olacak bu Five Ronin adına.
Ve Hextech ejderiyle başladık. Tabii Hextech ejderi alınırken diğer tarafta alamet e, Galatasaray tarafından alınıyor.
Aldığı tempo çok iyi kullandı. Şimdi.
Bir kule altı denemesi olacak ama Kireas çok güzel bir noktada karşı baskın için bekliyor. Luka ve Hun da ışınlanlarla katılabilir. Onlar yan savaşı başlatan taraf oldu Five Ronin.
Lot.
Fokus'u alabilecekler mi? Fokus'u alamadılar.
Mojito.
Şimdi Fokus düştü ama karşılığında ödülü çıkartmayı başardılar Kaysa'dan. Üst koridorda Scarlet var.
Oo.
Sen orman oynuyorsun. Nereye baskına gidersin Triel?
Ortaya gidelim abi.
Aykut'a giderim diyorsun. En akıllıcasını <laughs> yapıyorsun. Şimdi Ejder bölgesinde çaldı.
Oo, Mojito çaldı. Çaldı.
Ya Mojito bunları o kadar kolay gösteriyor ki sevgili izleyiciler, emin olun hiç kolay değil.
Çaldı.
Five Ronin adına.
Totemleri dışarı çıktı şimdi. Yani tabii bu ekstradan onlara biraz zaman kazandıracak. Ruhu da böyle e, öne geçmiş olur ama yalnız Mojito
Luka bu arada takas amaçlı girdi içeri. Köfteye çok büyük bir hasar verdi. Mojito'nun ses dalgası tutacak mı derken gerek olacak mı? Mojito'nun ses dalgası tuttu.
genel olarak haritaya baktığımızda e, üst koridor ve orta koridor üzerinde hani agresif olması gereken koridorlar bunlar da Galatasaray Espor. Alt koridorda zaten onlar hani e, aman Aphelios geriye düşmesin, hep oyun içinde kalsın.
Ee, burada kullanabilecekleri bir alamet var. Kireas alametin gözünü parçaladı. Zergsting daha önce Thresh de burada bazı numaralar çekmişti. Benzer bir numarayı burada çekebilir mi? Pek öyle gözükmüyor. Slot izin vermedi. Alistar'dan güzel hamle. Çok daha hızlı eritebiliyorsunuz rakibinizi. Luka az önce tuttuğu sıçrası burada hayatını kurtarabilir. Kulenin güvenliğine doğru çıktı.
Boom.
Köfteyi alabilecek mi en azından? Hayır.
Artık e, beklediğiniz korumayı <laughs> sağlayacak seviyede değil derken zaten belliydi. Galatasaray bunu zaten çok fazla yapıyor. Burada bir bir var.
Şimdi Kireas'la Mojito arasındaki bure bir de gülen Kireas olacak gibi.
Kule yok.
Mojito koruma güdüsüyle beraber minyona gitti ama hayır.
sekiz yüz.
Zaten kontrol toteminden gelişini görmüştü rakip desteğin. Zamanla uzaklaştı oradan yalnız Mojito yine yukarıda. Bunun e, Meganar'ı da çok fazla var ve birebir de bir skor.
Huu. Tamam.
Korecesini söylüyordur muhtemelen ama.
Korecesi yok. <laughs> Bizde bu.
Kore'de usta yok mu ya?
Abi Fab bize bunu öğretti. Bilmiyorum. Fab Korecesini öğretse Korecesini söylerdik yani. <laughs> Kireas, Hun. Aynı şekilde bu oyuncuların da kenardan oynaması lazım ki hani o flank tehditini, o arkaya sarkma tehditini her zaman göstermeniz gerekiyor.
Hun olmak için hiç iyi bir gün değil. Ee, yalnız birazcık dağıldı Galatasaray oyuncuları. Orta koridorda üç kişiler, kırmızı güçlendirmede Lee Sin var ve Slot'la karşılaşacak Mojito. Şimdi Slot'u yakaladı gibi gözüküyor. Sıçra attı. Zergsting'i takımda servis etmeye çalıştı. Yalnız Slot burada çok fazla tankladı.
Andariel.
Güzel bir tanklama gördük. Işından da gelecek. Crazy Un'u tutmaya çalışıyor. Ya bu takaslardan Five Ronin'de avantaj çıkan taraf oldu ama kilit oyunculara baktığımız zaman Focus'un da Andariel'in de canı full.
Köfte.
Şimdi Andariel'in zamanı, Andariel'in zamanı bir iki saydırdı. Crazy'nin Steram'ı devreye girdi.
Canlar azaldı. Bir tane daha tuttu işte Kaysa. Yetenek gücü Kaysa size geliyor. Bu sefer tutmadı.
Tutmadı ama ejderi aldılar.
Yani erken erken konuşmamak lazım.
Gerçi ışınlanı var Crazy'nin. Biraz erken konuştum.
Erken konuşmamak lazım.
Evet evet çok haklısın. Crazy ışınlanla geri gelecek buraya. Hun çalıda Meganar olarak bekliyor. Hun'un yalnız Meganar'ın bitmesine de az kaldı. Focus yarı can yedi. Bu sefer olmuyor. Mojito az önce çalmayı başarmıştı yalnız bu sefer çalamadı.
Fokus.
Slot burada ilk, düşen, ilk düşen isim ama Crazy'nin de başı dertte. Şimdi kronometreye girdi. Focus olay yerine yaklaştı. Ama Galatasaray oyuncularını oradan çıkartabilecek mi? Harika bir zayıflar acıma geldi.
Luka.
Ve şimdi aynı güzellikte bir işlik topu. Andariel işlik topu Mojito'ya isabet edecek ama skor için yeterli değil. Kireas sıçraya attı. İçeri girdi. Orada bir Fener var.
Geliyor.
Hayali zinciri Andariel kovalamaya devam ediyor. Crazy bu arada Luka ile birebir içerisinde. Ses dalgası milimetrelerle kaçtı.
Luka.
Luka orada arkada skoru alıyor Crazy'den.
Bu baronu
Galatasaray rakibinin gördüğünün bilincinde mi emin değilim.
çok hızlı hasar. Çok inanılmaz bir hasar var.
Çok hasar var ama Five Ronin geldi şimdi. Kireas içeri girmek için bekliyor. Luka da yamaç üzerinde. Mojito gitti, tekme attı. Aphelios'ta kaldı.
Aphelios'a kaldı.
Mojito alamadı belki ama Mojito zaten üzerine düşeni yaptı. Kireas'ı tekmeliyor, oradan uzaklaştırıyor. İhtişamlı eşyasını Luden olarak tercih etti. Mojito bu arada sıçrattı ama Kireas arkada bekliyor. Ve yeterince hızlı alamazlarsa, alamazlarsa aynen de öyle oldu.
Güzel Zhonya.
Mojito bir anda tuzak kurmaya çalışırken tuzağa kendisi düşüyor. Son vuruş Kireas'tan ne zaman gelir? Şimdi geliyor. Kireas seriye bağladı. Maçtaki dördüncü skoru.
Kireas.
Slot bu arada fokusu buldu. Fener'le beraber çıkabilecek mi? Evet, bir de ışınlan atmışlardı buraya.
Un geliyor.
Hun yetişecek ama Meganar'a dönüşebilir. Işınlan da gelecek. Bunu, burası yalnız bir tuzağa dönüşebilir şimdi Five Ronin'in adına. Arkadan da Crazy geliyordu.
Eridi. Eridi.
Fokus. Galatasaray boş verin okyanus ruhunu. Biz oyunu bitireceğiz diyorlar.
Ama bakalım şimdi baron güçlendirmeleri de mevcut. Baron güçlendirmesi bitmesine hala e, iyi bir zaman var. Bunu kullanabilirler ama inhibitor aldıktan sonra geri mi dönecekler yoksa
Five Ronin ejderi bırakmadı. Kireas kaldı sadece. Geri kalan üyeleriyle savunmaya gelecekler. Fokus! Fokus düşüyor!
Andariel!
Andariel'den harika ulti.
Aldı çıktı.
Fokus'a gelen zayıflara acıma.
Eridi.
Eridi ama sorun değil.
Eridi. Slot.
Takip edebilirler çünkü işlik topları. Ve şimdi bir de zayıflara acıma geldi. Zergsting'in de başı dertte.
Luka.
Bundan kaçmaları lazım. Kaçmayı sonunda başardılar ama Five Ronin adına hem okyanus ruhu hem de maçı kurtardıkları bir son on beş saniye izledik.
Kuleyi almak isteyecekti burada Galatasaray ama e, Five Ronin'in ben buna izin vereceğini zannetmiyorum. Ama tabii.
Crazy şimdi içeri doğru giriyor Galatasaray tarafında. Evet, üst koridoru gösteriyor bu arada Trial. Crazy'nin de e, Sterak'ı acaba kaç kere de... Andariel, Andariel! Sıçrayı da aldı köfteden. Kaysa şov yapıyor.
Slot.
Slot arkaya girdi ama birazcık derin orası. Ulti atmak zorunda kaldı. Işınlan gelecek.
Nereye geliyor? Nereye geliyor?
Galatasaray'ın nehirden çıkma şansı yok. Şimdi Focus Andariel ve onun üzerine gitti. İşlik topu isabet etmiyor. Mojito ön saflarda. Five Ronin birazcık dağılmış durumda. Zayıfları acımada kaçtı. Belki buradaki savaşı bırakmalarının vakti gelmiş olabilir.
dört ve beş burası.
Focus'ta hasar var. dört ve beş söylediğin gibi. Ama kaçmaya devam ediyor Galatasaray. Crazy'nin gelişine daha otuz saniye var. Bu savaşta otuz saniye boyunca dörde beş olacak ama.
Bu baron etrafında bir takım savaşı yaparlardı ama artık bunların hiçbir önemi yok. beş ve beşi burada izleyeceğiz.
beş ve beşi izleyeceğiz burada. Senin de söylediğin gibi. Koruyucu melek şu anda Mojito'nun ellerinde.
Hiçlik topları dikkat etmemiz lazım. Focus'a yarı can attı ama Luka!
Oo.
Luka orada Zhonya'yı kullanmak zorunda kaldı. Banshee'siyle beraber hasar yemekten belki kurtuldu ama Focus bu haldeyken Galatasaray'ın daha fazla devam etmesinin imkanı yok ama Zergsting'in fenerleri yine hayat kurtarmaya devam ediyor ve şimdi ultisi açıkken Kreas düşmedi.
Geliyor. Tekme.
Slot herkesin ortasına ormancısı kurtarmaya çalışıyor. Andariel içeri girdi.
Fokus.
Andariel içeride. Andariel düştü.
Andrel düştü.
Andariel düştü. Five Ronin çok inandı, çok istedi. Ama sonucunda hiç istemediği bir sonuçla karşılaştı.
Zergsting.
Maç biter mi acaba? otuz beşinci dakikadayız. Slot'ta burada düşenler kervanla katılacak Galatasaray'da. Sadece Focus'u alabildiler. Ee, burada sanki inhibitörü alıp Baron'a geri dönmek daha verimli taktik olabilir Trial aksi takdirde. Çünkü Andariel'e on beş saniye kaldı. Kireas geldi gelecek.
Yani Köftenin canı çok iyi bir söyledi.
O Luka'yı alırlarsa o Luka'yı aldılar.
İşte bu işleri bitirir. Bu işleri bitirir.
Köfte düşmedi. İlk Nexus Kulesi düşüyor. İkinci Nexus Kulesi'ne dönecekler. dört saniye Andariel geliyor.
üç, iki, bir.
Kireas hayatta. Şimdi hep beraber Nexus'a vuracaklar. Yetecek mi göreceğiz.
Andariel geldi.
Andariel geldi. Andariel vaktinde geldi mi? Andariel vaktinde gelemedi.
<laughs>
Hayır. Andariel saniyelerle kaçırdı. Yani son hafta bundan daha güzel bir açılış hayal edemezdik herhalde Trial ya.
Yani e, oyunun ilk dakikasına bakıyorum. Mojito'nun giden sıçrası ve Mojito'nun git verdiği bir ilk kan. Oyunun sonuna bakıyorum. Mojito'nun yaptığı sıçra kombosuyla beraber biten bir oyun. Yani bu kadar iyi bir hikaye olabilirdi.